Sevgili arkadaşlar, kadınlar çok gizemli duruyorlar. Duyguları onları tahmin edilemez kılıyor. Kimi sevdiklerini seçiyorlar. Sizin bir erkek olarak bu konuda pek bir seçeneğiniz yokmuş gibi görünüyor. Peki kadınların sekiz gizemli arzusu ne olabilir? Birincisi, kadınlar erkeksi erkekleri arzularlar. Erkekler maskülendir, kadınlar feminendir. Toplum ve kültürler ne derse desin, kadınlar biyolojilerine göre tepki verirler. Bir kadın biyolojisinin istediğine göre hareket eder. Peki maskülen erkek nedir? Erkeksi bir adam erkeksi enerji sergiler. Erkeksi enerji, bağımsızlık, özgürlük ve bir şeyleri inşa etmekle ilgilidir. Aynı zamanda misyonuna ve amacına odaklanmakla ilgilidir. Kadınsı enerji ise ilişkiye, beslenmeye ve aile hayatına odaklıdır. Eskilerin dediği gibi yuvayı yapan dişi kuştur. Modern toplum ise bunun tam tersini yapmaya çalışıyor. Erkekleri daha kadınsı ve ilişkiye odaklı, kadınların da daha kariyer odaklı olması gerektiğini söylüyor. Bir kadının biyolojisi bu dinamiğe yanıt vermez. Dişil enerji eril enerjiye çekilir. Eğer herhangi bir zamanda dişil enerjiye geçerseniz neler olur? Çok fazla besleyici ve ilişki odaklı olursunuz. Bu durumda da kadınları kendinizden uzaklaştırırsınız. Bu bizi ikinci noktaya getiriyor. Yani kadınlar iyi erkekleri arzulamaz. İyi adamlar kadınsı enerjiyle doludurlar. Kadınların iyi adam istememesinin sebeplerinden biri de budur. İyi adamlar kadınları memnun etmeye ve nezaketleriyle onları etkilemeye çalışırlar. Genellikle iyi adamlar kaygı hali içinde yaşarlar. Kadınları üzmekten, yeterince iyi olup olmamaktan, onu tatmin edememekten endişe ediyorlar. Ve kadınların iyi erkek istediklerine dair de yanlış bir inanca sahipler. İyi adamlar çoğunlukla sahtedir. Sadece istediklerini elde etmek için iyiymiş gibi davranırlar. İyi bir adam istediğini elde edebileceğini düşündüğü için sevgi ve şefkat doluymuş gibi davranır. İyi bir erkek oldukça fazla romantik ve şefkatli davranır. Çünkü bunun ona istediğini vereceğini düşünür. Bu da daha fazla sevgi ve yakınlık. Kadınlar bunu içgüdüsel olarak hemen bilebilirler. Bu tür adamların neden böyle davrandıklarını da çok kolay anlayabilirler. Elbette bu kadınların kötü adamlarla olmak istediği anlamına gelmez. Ancak gerçek erkeklerle birlikte olmak istiyorlar. İstediklerinin peşinden gitmekten ve bu konuda da arzularını dile getirmekten korkmayan erkekler istiyorlar. Bu anlık olarak bir kadını üzmek anlamına gelse bile yine de bunu istiyorlar. Cazibe dünyasında cesur adamlar yerken iyi adamlar açlıktan ölür. Geldik üçüncüye. Kadınlar meydan okuma arzusu içindeler. Kadınlar meydan okunduğunu hissetmek isterler. Bir erkeği kazanmak isterler. İşleri kendileri için kolaylaştıran bir erkeği istemezler. Bu da iyi erkeğin kadınlar konusunda başarısız olmasının bir başka nedenidir. Çoğu durumda erkeklerin yüzde doksan beşi Baştan çıkarma konusunda aceleci davranırlar. Eğer bir erkek bir kadından gerçekten hoşlanıyorsa her zaman kendini ulaşılabilir kılar. Bilim duyarlı erkeklerin kadınlar için daha az seksi olduğunu söylüyor. Kadınlar erkeklerin yaptığı gibi dikkat çekmek için çaba göstermek isterler. Çok duyarlıysanız bir kadını çok kolay kapatabilirsiniz. Her zaman müsaitsen, mesajlara da çok hızlı yanıt veriyorsan, bunun gibi örnekler. Böyle bir durumda kadın size saygı duymayacaktır, değer vermeyecektir. Şu sözde gerçekten doğruluk payı vardır. Hızlı aşk, ucuz aşktır. Eğer bir meydan okuma değilseniz, bir kadın da sizi çok kolay elde ediyorsa, işte orada bittiniz arkadaşlar. Size olan ilgisini o zaman çok kolay kaybedecektir. Neden meydan okumaya ihtiyaçları vardır biliyor musunuz? Sizin hakkınızda heyecan duymak isterler ve yatırımlarına, <laughs> ilişki yatırımlarına yani, layık olup olmadığınızı görmek isterler. Hani en çok şikayet ettiğiniz testler var ya, kadınların meydan okuma testleri. Aslında bunları bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde yaparlar. Bazen de şu şekilde soran arkadaşlar var. Bunları anlatıyorsunuz ama bunu kadın biliyor mu? O bunun farkında olmasa bile biyolojisi bunun farkında. Bunu neden yaptığını bile bazen bilmeyen kadınlar var. Kadınlar gizemli görünüyorlar demiştik ve erkeklerin de gizemli olmasını isterler. Bir erkek hakkında düşünmeyi ve onun ne yaptığını merak etmeyi severler. Gizemli olan erkekler kadınlar için daha çekicidirler. Peki nasıl gizemli olursunuz? Bunu daha önceki videolarımda anlatmıştım sevgili arkadaşlar. Yine birazcık özet geçeceğiz. Öncelikle duygularınız hakkında konuşmayı bırakacaksınız ve erkenden hislerinizi söylemeyeceksiniz. Kendinizi daha az ulaşılabilir kılacaksınız ve ne yaptığınızla ilgili çok fazla bilgi vermezsiniz. Duygularınızı çıktığınız bir kadına ya da kıza anlatmaktansa arkadaşlarınızla ve ailenizle paylaşmanız daha iyidir. Bu kulağa biraz sert ve mantıksız geliyor olabilir arkadaşlar. Erkekler sıklıkla duygularını ve hislerini açığa vurur. Kalplerini de açıkça belli ederler ve bakarlar ki kadınların onlara ilgileri azalmış. Kadınlar ne düşündüğünüzü merak etmek isterler. Kendilerinden hoşlanıp hoşlanmadığınızı bilmek isterler. Eğer bir kadın sürekli ne düşündüğünüzü biliyorsa hızla size olan ilgisini kaybeder. Eğer bir kadına sıklıkla onu ne kadar özlediğinizi ve sevdiğinizi söylüyorsanız sizin ne hissettiğiniz hakkında merak etmesine gerek kalmaz. Zaten cevabı vermişsiniz. Eğer kendinize gizem katarsanız ona heyecan, gerilim ve arzuladığı romantizm türünü vermiş olacaksınız. beş. Kadınlar aşk ister. Herkes sevgi ister. Özellikle kadınlar. Ancak bir kadına Sevginizi doğru bir şekilde vermelisiniz. Eğer sevginizi çok kolay verirseniz kadın buna değer vermeyecektir. Bunun yerine sevginizi hafife alacaktır. Bir kadının size aşık olabilmesi için öncelikle hakkınızda bir şeyler hissetmesini sağlamalısınız. Gerçek hayatta önce çekim gelir, sonra aşk. Çekim ve aşk çok ayrı bir duygudur. Çekim, kaygı, belirsizlik, boşluk ve gerginlikle büyür. Uğraşmaktan hoşlanmadığımız ama cazibe oluşturmak için gerekli tüm rahatsız edici duygular. Cazibeyi bir kamyonet, aşkı ise bir römork olarak tanımlamak iyi bir benzetme olabilir. Cazibe aşkı ilişkinin içine çeker. Aynı zamanda aşkı bir ilişkiden dışarı çekme yeteneğine de sahiptir. Siz bir erkek olarak çekiciliğe önem verirseniz kadın da aşka önem verir ve ilişkiyi besler. Erkeksi, ihtiyaç duymayan ve ilişki odaklı olmayan bir erkek olarak davranırsanız eğer, bir kadını alan tanır ve ilişkiyi beslemesi için ona yer vermiş olursunuz. Evet, kadınlar aşk ister dedik ama bunun doğru kişiyle doğru bir şekilde yapılmasını isterler. Geldik altıya arkadaşlar. Kadınlar kötü çocuğu evcilleştirmek arzusu içindeler. Kadınlar kendine güvenen erkekler isterler ve bunun kapsadığı her şeyi, özgüven güçtür. Korku ve çekingenlik olmadan hayatta istediklerimizin peşinden gidebilme yeteneğine sahip olmaktır. Sözde kötü adamların çekici olmasının bir nedeni de kimsenin ne dediğini umursamadan kendi isteklerinin peşinden gitmeleridir. Bir kitapçıda kadın romanları bölümüne şöyle bir vakit ayırın, bir göz atın. Bakın kadınlar nasıl bir erkek arzu ediyor. Kitabın kahramanları çekingen, güçsüz ve kadınsı olmayan erkekler. Bunu göreceksiniz. Kadınlar kendine güvenen, erkeksi, biraz da tehlikeli, cesur adamlar hakkında okumak isterler. Bu kötü çocuğu evcilleştirme arzularıyla bağlantılıdır. Şimdi kadınlar pislik heriflerin ya da kötü adamların yanında olmak istiyorlar anlamına gelmiyor. Bu eğlenceli değil. Kastetmek istediğim bu değil. Ona zarar verecek bir adamı istemez. Eğer aklından zoru yoksa, demek istediğimi anlıyor musunuz? Hiç kimse bile bile kendini ateş atmaz. O adamı evcilleştiren kişinin kendisi olmasını ister. Yani özel bir kadın. Bu düşünceyi biraz da filmler pompalıyor. Ancak erkeklerinin bir sınırı olmasını, bir öngörülmezliğe sahip olmasını, vahşi bir çizgi içerisinde üstünlüğe de sahip olmasını istiyorlar. Bir erkek olarak karakterinize bir sınır getirmek kolaydır. Odak noktanızı olması gerektiği gibi ilişkiler yerine özgürlük üzerine kurmalısınız. Erkekler özgürlük ve bağımsızlığa odaklanmalıdır. Buna kişisel ve finansal özgürlük de dahildir. Dünyayı kurtaracak erkekler böyle erkeklerdir. Bunu bir numaralı önceliğiniz haline getirirseniz bir kadın sizden bağlılık isteyerek sizi kazanmaya çalışacaktır. Siz onun için bir meydan okumasınız ve gizemlisiniz. Ve onun sizin için çıldırmasına yetecek kadar kötü bir çocuksunuz. yedi. Bilinenin aksine kadınlar erkeklerin peşinde koşmak isterler. Bu tartışmalı bir konudur. Herhangi bir kadına kadınların erkekleri kovalamasını söyleyin. Hemen hemen hiçbiri sizinle aynı fikirde olmayacaktır. Hatta şunu söyleyeceklerdir. Hiçbir kuşun kediye baktığını gördünüz mü? Yani işler bu şekilde yürümüyor. Disney prensi prensesi kovalıyor. Kovalayınca da onu kazanması gerekiyor. Elbette gerçek hayat Disney filmi gibi değil. Ve hatta bilim vakaların yüzde doksanında baştan çıkarmayı başlatanın erkek değil kadın olduğunu söylüyor. Ancak bunu kadınlar o kadar ince bir şekilde yaparlar ki erkekler <laughs> takip edildiklerinin farkına bile varmazlar. Azıcık da olsa deneyim sahibi bir erkekseniz bu ifadenin doğru olduğunu bilirsiniz. Eğer bir kadın sizden hoşlanıyor, sizi çekici buluyorsa peşinizden gelecektir. Kendini sizin radarınıza sokacak ve uygun hale getirecektir. Sizi arayacak ve sizinle yakın mesafeye gelecektir. Bazen sizinle doğrudan bir sohbet başlatacaktır. Kadınlar kendilerine çekici gelmeyen erkeklerin peşinde koşmazlar. Bu bir kadınla ilk adımı atmamanız gerektiği anlamına gelmez. Bir kadın sizden hoşlansa bile ilk adımı nadiren atar. Bir kadınla ilk adımı atmak bir erkek olarak sizin görevinizdir. Aradaki buzları eritmeli, yakınlık için çabalamalı, ilişkiyi hafif ve eğlenceli tutmalısınız. Sonra, gerçi erkekler bunu biliyor ama bir kadınla yakınlaştıktan sonra biraz geri çekilmelisiniz. Bir kadını kovalamaya devam ederseniz, onun peşinden sürekli <laughs> giderseniz onu kendinizden soğutursunuz. İşte bu noktada kadın sizden daha fazla bağlılık bekleyerek sizin üstünüze düşüp sizi kovalayacaktır. Evet, sekize geldik. Kadınlar yüksek değerli erkekleri arzularlar. Bunu daha önce de anlattık arkadaşlar. Kadın hipergamisi düşük değerli erkeklerden hiç hoşlanmazlar. Düşük değerli erkek zayıf, çekingen, kadınsı. Aynı zamanda duyarlı, ilişki odaklı ve muhtaç bir erkek. Herhangi bir amacı yok, hırsı da yok. Hayata karşı hiçbir beklentisi yok. Yüksek değerli erkekler kendine güvenir, bir misyonu var. Güçlü, erkeksi, gizemli, meydan okuyan, cesur, aynı zamanda da hırslı ve azimli. Kadınlar sadece başarılı erkeklere ilgi duymazlar. Aynı zamanda tutkusu olan erkeklere de ilgi duyarlar. Çünkü bu erkekler gelecekte başarılı olmak için gereken tüm özelliklere sahiptirler. Başka bir deyişle gerçekleşmiş hırs kadar gerçekleşmemiş hırs da değerlidir ve bir de çekicidir. Birçoğunuzun sorusu şöyle oluyor. Kadınlar neden parası olan erkeklere ilgi duyuyor? Kadınlar parası olan erkeğe ilgi duymuyor aslında. Kadınlara çekici gelen para değil, para kazanma yeteneği. Burada para basitçe bir başarı ölçütüdür. Başarılı olan, para kazanan kişi kendine güvenen, zeki, becerikli bir takım nitelikler. Çünkü bu nitelikler olmadan zaten başarılı olması pek mümkün değil. Değer yaratmak sizin işinizdir. Bunu sizde fark etmek de kadının işidir. Kadınlar yüksek değerli erkekleri düşük değerli erkeklerden kokusunu alarak çok kolay ayırt edebilirler. Kadınlar çok şey ister, çok şey arzular, bu doğru. Eğlence, kahkaha, oyunculuk, yakınlık, şefkat, aşk, gizem, meydan okuma, entrika, romantizm ve bunların doğru şekilde paketlenip <laughs> bir araya getirilmesini isterler. Bu videodan çıkacak sonuç, belki de en önemli nokta, kadınların dişil enerjiden daha ziyade erkek enerjisine ihtiyaç duydukları ve ilgi gösterdikleridir. Ayrıca kadınların mantık ve akla değil, duygulara önem verdiğini de bilmelisiniz. Kadınlar tarafından fark edilmenin en kolay yolu değer oluşturmak ve sosyal kanıt sunmaktır. Son ve önemli bir nokta olarak da şunu ilave etmekte fayda var arkadaşlar. Kadınların ne arzuladığı konusunda endişe etmemelisiniz. Kadınlara istediğini değil, ihtiyacı olanı vermelisiniz. Bu çekiciliğin anahtarıdır. Samimiyet, şefkat ve sevginin kapısını açan anahtardır. Geldik sevgili arkadaşlar videonun sonuna. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.